Şşş. Ya Tuncer nerede bu adam? On tane yere baktık. Yok işte ya.
Ya Kubik Kamil hassas adamdır oğlum, öyle her yerde yapamaz ya. Her yerde yapamaz. Atölyesi buralarda bir yerdeymiş. Bu adamın ömrü üçüncü boyut diye geçti ya.
Ya Tuncer, çalacağımız resmin sahtesini yaptıracağız adama. Acelemiz var ya.
Ya bilmiyor muyum ben Bahadır, bilmiyor muyum? Her şeyi biliyorum ben. Bildiğim şeyi bir daha bildiriyorsun ya. Selamünaleyküm dayı. Aha altı bir geldi. Al o kapıyı. Al kapını. Al. Şimdi soralım.
Abi Kübik Kamil tanıyor musunuz?
Çubuk Kamil mi dedin?
Kübik Kamil abi, K ile. Küp. Küp şekerdeki küp gibi, kübik.
Ben de öyle diyorum. Çubiç Kamil.
Ya Kubik abi, ya şive komiğini sevmeyiz abi biz ya. Onu yapan yapıyor, boş ver. Kubik Kamil, burada şeyi varmış, atölyesi varmış.
Çubiç Kamil kimdir o ya?
Abiciğim K ile ya. Kastamonu'nun K'siyle ne taktın Ç ile K'ye ya?
Kübik Kamil, hatırladım. Bir ara aşağıda atölye açmıştı.
E sen bu mikrofonik sesle niye sustun bu kadar dakika?
Abi nerede biliyor musunuz Kübik Kamil?
Atölyesini kapatıp gitti.
Nereye gitti abi, bir şey demedi mi?
Mutlu'nun resmini yapmaya gidiyorum dedi.
Ya mutluluğun resmini yapmaya gidiyorum diye adres mi olur be abi?
Ya Tuncer bu adamın kafa yanık belli. Yine bela aldık başımıza ya.
Hadi gidelim gel ya.
Bencese.
Severler güzeli gencüse, onu da söyleyin tam olsun. Klasik tavla sahneleri. Koltuğun altına da verirsin tavlayı, tam olur. Hadi iyi oyunlar, hadi. hadi.
Çay söyleyelim.
İstemez dayı, sen iç çayını. Hadi.
Ben
Gel oyna hadi oyna.
Oynayayım hadi bakalım.
Mutluluğun resmi. Abiciğim bu adam ne yaparken mutlu oluyor ya? Ya Tuncer bir tane basit ressam arıyorduk. Sherlock gibi ipucu peşinde koşuyoruz. Zihin sarayıma girmeye çalışıyorum burada ya.
Vay be Kubik Kamil ya. Ulan bakmadığımız yer kalmadı ha.
Tuncer biz ne yapıyoruz burada? Sevgili gibi sahilde simit yiyoruz ya.
Sevgilim benim. Söyledim ya sana. Kamil abi portrelerini hep burada yapardı dedim. Sen beni dinlemiyor mu Bahadır ya?
Ya Tuncer ne dinleyeceğim seni Allah aşkına ya? Ayrıca nereden biliyoruz? Belki adam ölü.
Ölse haberimiz olur ya.
Nereden duyacağız abi? Dirisini bulamıyoruz adamın daha ya.
Ölse söylerdik Kandemir abi. Bizi buraya gönderir miydi ya? Bazen var ya, senin Ö S S'yi falan kopyayla çözdüğünü düşünüyorum ha.
Mutluluğun resmini yapmaya gittim demiş. Mutluluğun resmi Abidin Dino'nun tablosu ya. Hı hı. Ressam lan. Kübik Kamil. Kübik Kamil.
Allah belanızı versin.
Ne oldu abi? Neye kızdın bir anda ya?
Bahadır, Kamil abi değil bu. Kamil abinin şeyi, çırağı Fahri abi.
Ne çırağı lan? Kim kimin çırağı?
Fahri abi sen beni hatırlamadın galiba Çukurcuma'dan ya. Biz Kamil abiyi arıyoruz ya.
Başlatmayın Kamil'inizi. O yüzsüz herifin ne hali varsa görsün.
Ya Fahri abi biliyorum sizin aranız açıktı ama bizim Kamil abiyi bulmamız lazım.
Onunla ne işiniz olur? Resmi bıraktı. Gece gündüz içiyor.
Yapma ya. Adres madres yok mu abi sende?
Benim keyfimi kaçırmayın oğlum. Hadi, hadi gidin hadi.
Oğlum adam resmi bırakmış. Bizim iş patlar. Başka bir adam bakacağız artık.
Başka birisi olmaz ya Bahadır. Kamil abi en iyi taklit eden bu portreleri. Onu bulmamız lazım ya.
Mutluluğun resmi. Abi o tablo geliyor aklıma, böyle bir adam. Yatakta karısı var, köpeği var, çocukları var falan. Bu adamın bir ailesi, evi var mı?
Var evi canım da ama Kamil abi kaçtı da orada.
Dönmüş olabilir. Oraya bakacağız.
Senin bu sofistike detaylarla cinayet çözme planlarına da hastayım ha Bahadır. Geçen yanan tavayı söndüremedin, sucuktan yanan tavayı söndüremedin ya. Şimdi bana hava atıyorsun burada. Ya ev burası da Kamil abi çok önce terk ettiydi burayı ya. Kamil abi!
Kübik Kamil.
Kamil abi! Bahadır madem böyle dedektif ikilisi gibi takılıyoruz ben bu kapıyı kıracağım oğlum.
Dur bir dakika kırma ya. Ha, Kandemir abi arıyor. Alo?
Baho, ne yaptınız oğlum? Bulabildiniz mi Kamil'i?
Ya abi sabahtan beri seri katil arar gibi abuk subuk yerlere bakıyoruz. Bir tane evin önündeyiz şimdi.
Bak Kamil olmadan bu operasyonu yapamayız, tamam mı? Çok önemli. Bana haber verin.
Tamam abi.
Bahadır ben kırıyorum bu kapıyı ya, kırıyorum. Bir, iki, three. Bana merhaba. Bana merhaba. Kamil abi!
Şşş, Tuncer oğlum ne biçim ev burası? Ben tırstım ya.
Kamil abi, Kubiyim neredesin Kubiyim? Kamil abi sen neredesin ya?
Defolun gidin ulan buradan.
Şşş, Kamil abi yakışıyor mu senin gibi kübik adama böyle sözler ya?
Sanatçı adamsın sen, fırçanla darbeleyeceksin sen bizi ya.
Ne geldiniz ulan? Kim gönderdi sizi?
Kandemir abi gönderdi.
Kamil abi sen hatırlamadın beni ama biz tanıştırdık seninle.
Seninki az ünlü sendromu Tuncer. Ne yapsın?
Ben artık resim yapmıyorum. Öptürün gidin lan. Ben böyle iyiyim.
Ya Kamil abi nasıl iyisin ya? Hadi gel ya çıkaralım seni şu karanlıktan.
<laughs> Siz çok aydınlıktasınız değil mi? Neymiş o benim bilmediğim sizin aydınlığınız? Kalçamın fosforuyla aydınlatırım ulan sizi.
Bak Kamil abi ben böyle durumlarda hep Alman yazar Goethe'den örnek veriyorum. Çok seviyorum Goethe'yi. Ne diyor? Işık diyor Goethe, ışık.
İnanmayın siz o Goethe'ye, çekilin biraz öteye.
Ne yapıyorsun?
Yakarım ulan kendimi, yakarım.
Ne yapıyorsun abi sen ya?
Yakarım ulan, yakar. Gidin ulan,
Kamil abi.
Kamil abi ya, Kamil abi ya.
yakarım ulan, yakarım ulan.
Kübik adamsın ya.
Ne lan bu? İnsan şunun içine biraz likör koyar. Boş kahveyi ne yapayım ben ya?
Kamil abi, beni hatırladın mı? Kandemir ben.
İstesem hatırlarım da düşünmeye üşeniyorum. Aa, sen bir ara bana kendini hatırlat, ben hatırlarım.
Abi biz Kamil abiyi bulana kadar ne polisiye çözümlemeler yaptık. Gittik kendini yakıyordu, bizi yakıyordu, her şeyi yakıyordu ya.
Elinden çakmağı son anda aldık Kandemir abi ya. Böyle bir promil yok diyorum sana ya. Ya bu üflese var ya. Bırak ehliyeti şeyi, nüfus kağıdını alırlar ya. Alkollü insan kullanıyorsun diye.
Aa. E gitti bu. Ya bu nasıl resim çizecek ya? Gözü açılmıyor, kulağıyla mı çizecek?
Kando abicim, bu Kübik Kamil abinin kendine gelmesi minimum bir hafta ya.
Kamil abi hop! Kamil abi!
Öyle uyanmıyor, kapatıp açmak gerekiyor.
Nasıl ya?
Uzmanı olduk şimdi, izleyin bak. Kamil abi, büyük yeteneksizsin biliyorsun değil mi? Ha? Büyük yeteneksizsin ya. Bugüne kadar ne çizdin abi sen? Bana onu söyle, ne çizdin ya? Ne ressamı ya? Bırak ya. Ne ressamı ya? Sen var ya hiçbir şey çizemezsin. Çöp adam yapamam sen. Çöp adam yapamam. Duyuyor musun? Kazma Kamil. Kazma.
Ulan ben var ya senin.
Kamil abi, Kamil abi, Kamil abi bak biz seninle zamanında çok güzel işler yaptık. Şimdi senden bir isteğimiz var. Bak bu resmin bir kopyasını bizim için çizeceksin. Bu kadar abi.
<laughs> Tablo mu lan bu? Resim mi lan bu, resim mi? Kim yapmış lan bunu? Söyleyin bana hemen suratına tüküreceğim.
Ya birisinin tanıdığıdır, bir şeydir, neticede sanatçıdır. Dur ya. Çizebilir misin? Onu da bize.
Ben resmi bıraktım. Çizemem. Beş milyon da verseniz çizmem.
Kamil abi, bak Kamil abi. Şimdi sana para da vereceğiz ama bir yeni atölye açman için. Ha? Ha Kamil abi?
Hop gitti kafa. İptal. Abi şitraze.
Ya soğuk su mu döksek buna? Soğuk suya mı soksak? Ne yapsak ya?
Abi yirmi dört saatimiz var. Ne yapsak? Başka birini mi bulsak ya?
Yok, başka adam bulamayız. Ne yapacağız edeceğiz, babayı eve götüreceğiz ve çizdireceğiz. Oğlum çok yetenekli bir adam bu oğlum. Her şeyi çizer bu. Hadi uyandırın, hadi uyandırın. Hadi Kamil abi kalk.
Kazmasın, kazma.
Yeteneksiz.
Kazmasın.
Yeteneksiz.
Kazmasın. Çöp adam çizemen.
Hadi.
Yapamaz ki, yapamaz.
Haydi bakalım. Kamil abi gidiyoruz. Hatta.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İki yaka, iki kıta, İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul, sen mi büyük, ben mi büyük?